Merhaba arkadaşlar. Bugünkü atıştırmalık soru için size güzel bir üçgen sorusu hazırladım. Ee, bu üçgende A C B açısı A B C açısının iki katı olduğunu söylüyor. Hemen bunu bir yerleştirelim. A B C açısına alfa dersek A C B açısına iki alfa dememiz gerekiyor. Şimdi burada ilk akla A D C ikizkenar üçgeninden dik indirmek geliyor ama o şekilde benzer üçgenleri oluşturamıyoruz arkadaşlar. Burada şöyle bir şey yapalım. Ee, B A D açısına beta dersek iki iç açının toplamı bir dış açı olduğu için A D C açısının da alfa artı beta olması gerekiyor. E, A D C bir ikizkenar üçgen olduğu için D A C açısının da aynı şekilde alfa artı beta olması gerekiyor. Şimdi A D C e, üçgeninin iç açılarını topladığımızda, yani alfa artı beta, alfa artı beta ve iki alfayı topladığımızda dört alfa artı iki beta'nın yüz seksen derece geldiği, iki ile sadeleştirdiğimizde de iki alfa artı beta'nın da doksan derece geldiği görülüyor arkadaşlar. Şimdi biz bu iki alfa artı beta'nın doksan derece olmasını bakın nasıl kullanacağız. B C'yi devam ettiriyorum. Ne kadar devam ettiriyorum? A C uzunluğu kadar devam ettiriyorum arkadaşlar. B C'yi A C uzunluğu kadar devam ettirdim. Bu doğru parçasını da A'dan çektiğim doğru parçasıyla birleştiriyorum. Benim amacım burada A C E ikizkenar üçgenini oluşturmak. Peki bu ikizkenar üçgenin herhangi iç ikiz olan iç açılarının ölçülerinin alfa derece kadar olması lazım. Çünkü iki aç, iç açının toplamı nereyi verecek? Komşu olmayan dış açıyı verecektir. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada bir muhteşem üçlü oluştu. Bakın muhteşem üçlü, üç tane kenar eşitliği var. Şuradaki açıya da bakıyorum. Buradaki açı da iki alfa artı beta. Ben de iki alfa artı beta'nın ne olduğunu görmüştüm. doksan derece olduğunu görmüştüm. Demek ki burası bir dik üçgen. Bir de büyük olarak geniş bakın arkadaşlar. A B E üçgenine bakın. A B E üçgeninin de açıları alfa alfa. Yani burada da bir ikizkenarlık var. Demek ki A B kenarı sekiz ise A E kenarının da ne olması gerekiyor? sekiz olması gerekiyor. Şimdi tekrar A D E üçgenine dönerseniz burada bir altı, sekiz, on özel üçgeni var arkadaşlar. Demek ki buradaki kenar uzunluklarının kaç kaç olması gerekiyor? beş beş olması gerekiyor. Zaten bana A C uzunluğunu sormuştu. A C uzunluğunu da beş olarak buldum. Burada üçgeni dışarıya taşımak arkadaşlar olayın püf noktasıydı. Bu şekilde zor üçgen sorularında ikiz olan kenar kadar dışarıya uzattığınızda soruyu çözmeniz daha kolay olacaktır. Daha güzel sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.